Arkadaşlar ben Enes.
Ben Hasan arkadaşlar. Online kafa topunun ikinci bölümünü çekecek arkadaşlar şimdi sizinle.
Arkadaşlar bu bot hilesi. Bot hilesinde ilk oyuna girer girmez ilk yaptığımız maçta karşımıza bot çıkıyor. Sonra sonraki maçlarımızda karşımıza gerçek dünyadan oynayan kişiler çıkıyor. Size şunu söyleyeyim. Oyundan çıkıp geri girdiğinizde yeniden bot çıkıyor. Gelin deneyelim arkadaşlar. Deneyelim arkadaşlar. Bak özellik almaya gerek yok. O zaten ya bir özellik alacak ya iki özellik alacak. Üç özellik almayacak. Görün. Ya bir ya iki. Ya bir ya iki alacak. Bak bir de bot olduğunu anlamak için şöyle yapıyoruz. Kafamızda top sektiriyorsak, kendi kalesine gidiyorsa bottur demek ki. Veya top bizim ayağımıza doğru geldi. Böyle beklettik. Böyle beklettik. Mesela dur göstereyim. Hı. Ha, böyle beklettik. İstesem ben bunu yenerim. Yani benim çarım size az sonra göstereceğim. Bakın. Bak böyle gelmiyor. Gerçek bir adam olsa gelirdi değil mi? Gelirdi. Gol atmak için. Bak bu bot oldu her yerden belli. Mesela bak biz bu maçı yenelim. Sonra bir daha bu maça gireceğiz. O maçta da göreceğiniz gibi o maçta da gerçek insan çıkacak. Çok güçlü çıkacak. Görürsünüz. Arkadaşlar benim çarım çok yüksek, çok güçlü. Yani bir zamanlar ilk yüze girdim, geri çıktım. Yani çok da zorlandım o yüze girmek için. Karşılıklı 1000 güçlülerle yaptım. 1500 kupalarla yaptım. Benim o zamanlar kupam 50 idi ama çok da güçlüydüm. Yani çoğunlukla beni kimse yenemiyordu. Kardeşim oyuna başladı. Daha 8 yaşında. Oyuna başladı. O beni biraz batırdı. Oynamayı yeni biliyordu işte öyle. Mesela bakın. Mesela biz yenildik. Bu bot olduğunu görüyorsunuz. Ben bilerek yenildim. Şimdi bir daha yapalım. Bak bu gerçek rakip şimdi. Bakın şimdi. Kafamıza topu sektirelim. Deneyelim. Geliyorsa demek ki bot değildir. Bakın. Bakın bu bot mu değil. Bakın. Kafamızda böyle sektiriyoruz. Bir de doğru geliyor.
Ben size bu maçtan sonra bir çarımı daha göstereceğim. Yani bunu şu anda kardeşim oynuyor. Ben oynamıyorum. Kardeşim verir misin?
Veririm.
Tamam. Verdi bana. Ben şimdi bu maçı her türlü çeviririm. Kardeşimdeydi sıra ama video çekmek geldi aklımıza. Lütfen beğenmelerinizi unutmayın. Yorum yapın. Ben maçı yeneyim. Size kendi çarımı göstereyim. Arkadaş ekleyin yapalım. İsterse 1000 olsun. Ben 1000 kupalılarla da yaptım. 500'lerle de yaptım. 100'lerle de yaptım. Bir kupayla da yaptım. Her kupacıyla da yaptım. Oyunun birincisiyle yaptım. O zamanlar eziktim. Beni yendiler. Bana 12'ye 8 çaktılar. O teki.
Hadi videoyu bitir videoyu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunların hepsini yenerim. Sıkıntı değil. Bu kardeşimin tableti daha yeni aldı. Direkt kendi hesap açtı YouTube. Çok istiyordu. Zaten onun için aldı bu tableti. Gördüğünüz gibi.
Ne çekiyor?
Evet, gördüğünüz gibi kendi hesabımı göstereceğim. Bir dakika bekleyin.
Göster hepsini.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben size kendi çarımı göstereyim. Bu çarda ekli. Bekleyin arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi ben buyum. İsterseniz son maçlara bakalım. Kardeşim bu yenilmelerin hepsini hep kardeşim yaptı. Hep kazandıklarımın hepsi benim. Aslında ben çok güçlüydüm. Çoğu zaman ilk başladığımda tabii yenildiklerim de oldu, yenemediklerim de oldu, yendiklerim de oldu. Bu kazandıklarım hepsi benim. Hepsi. Fark attığım hepsi benim. Kardeşimin arasında bir iki defa kazandığım maç vardır. Beyler videolarımızı dinlediğiniz için veya bayanlar videolarımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve beğenmelerinizi ve yorum atmayı unutmayınız.
Bay bay.